Merhaba Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yeni bir video paylaşacağım. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine yeni ve muhteşem görüntüler geldi. Başarılı oyuncularımızdan harika görüntüler ve göz alıcı paylaşımlar geldikçe sizlere sunacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni görüntülerde ve yepyeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.